Destek olabilmek bana iyi geldi. Gerçekten kendimi bayağı güçlü hissediyorum. Ve tekrar altını çiziyorum. Ana sütü gibi ak alnım. Hemen gelsin o sonuçlar. Hemen. Sokak sokak gezeceğim. Daire daire gezeceğim, göstereceğim. Ama tekrar söylüyorum, sizden tek ricam. Bakın biz e, bu akşam e, Melih'le sözleniyor olacaktık. Onun yerine buradayım. Size kısmetmiş bu akşam. E, buradan kalkınca da yakında evlilik kurumuna adım atmayı hevesle bekleyen, hayat arkadaşına çok aşık bir kadın olarak evime gideceğim ve huzurla uyuyacağım. Gerçekten alnım çok ak arkadaşlar. Zaten e, sonuç, tıp sonucu her şeyi gösterecek.
Efendim, kimin şikayetçi olduğu belli mi? Sonuçta bir şikayet söz konusu olduğu söylendi bize ama.
Hiçbir bilgimiz yok. Hiçbirimizin hiçbir bilgisi yok.
Bu konuda herhangi bir bilgi alamadınız mı?
Alamadık. Sadece böyle bir karar çıktı ve üstümüzü giyinip sabah çıktık.